Evet arkadaşlar, burası İtalya'nın Ancona şehri. Tarihi bir liman şehridir burası. Ee, dışarıda gördüğünüz gibi bomboş şu anda. Normalde burası bir pazar olmasına rağmen e, hem bar yeri hem turistik yeri olduğu için normalde burası tık tıka bası dolu olurdu. Zaten demin de gördüğünüz gibi e, polis araçları devamlı devriye yapıyor. Demin de beni, bana bir pasaport kontrolü yaptı. Niye buradasın diye. İşte e, bankamatiğe geldiğimi söyledim. Yani burası çok kötü. Ee, insanlar gerçekten evden çıkamıyor. Televizyonlarda gördüğünüz gibi her şey zaten burada da. Bakın ee, ileride polis İtalyan vatandaşını galiba çevirecek. Onu da galiba kontrol yapacak. Yani bankamatiğe gittiğimi söylediğim için zaten bana izin verdi. Demin de zaten şu e, bayana da biraz azarlar gibi konuştu. Yani gerçekten gördüğünüz gibi burası neredeyse hayalet şehir gibi. Yani kimse yok buralarda. O yüzden sizler de evinizde kalıp dışarı çıkmayın. Kendinize iyi bakın.